on dokuz Ekim yirmi beş Ekim Başak Burçları neler bekliyor diyorsanız bu hafta özellikle önemli ve e, statü sahibi insanlarla diyaloglar, önemli görüşmeler, işinizle alakalı fikir almalar, yerinizle alakalı değişimler ve istediğiniz e, kendinizi ifade edebileceğiniz ya da patronunuz ya da yöneticinizle çok güzel konuşacağınız, hak ettiğiniz değer, değerle alakalı noktada sizi güzel hissettirecek ve sizin değerli olduğunuzu sunulacak bir hafta olacak. Bu da size motivasyon olarak işinize daha verimli e, verimli olmanıza yardımcı olur. İşsiz olan Başaklarda da bu hafta güzel haberler olabilir. Eğer aklınıza yatıyorsa mutlaka başlayın derim. Ee, bir de e, sürpriz beklenmedik e, para, be, uzun yıllardır verdik parayı gelmez dediğimiz o para sanki size bu hafta böyle bir telefonla ufak ufak ödenmeye başlayacak. Bu da sizi mutlu edecek. E, ailenizle alakalı şöyle not, aile işiniz varsa ya da çok sevdiğiniz dostunuzla ortaklı bir iş yapıyorsanız buranın biraz maddi krizleri var. Hatta kapatalım mı, ayrılalım mı diyorsunuz. Hani bazı ortaklıklarda ayrılmalar söz konusu olacak ama şu an acele etmenizi çok doğru bulmuyorum. Bir şu iki üç ayı bir görelim. Ondan sonra bu kararı vermeniz sizin için hayırlı bir nokta. Özellikle restoran, kafe, pastacılık ya da ne bileyim e, işleriyle ya da kuyumculuk, yani metalle alakalı işlerle uğraşan bazı Başak Burçlarında parasal evrede daha güçlü, daha yenilenme, daha başarı sağlanacak. Mümkün olduğu kadar bu işlerle uğraşanlar biraz daha dikkatini alanınıza verin. Para kazanmanıza, parayla ilgili sıkıntılarınızın biraz daha toparlanmaya planlı giderseniz çok büyük bir başarı sağlayacağınızı gösteriyor değerli Başak Burçları. E, banka ya da finans ya da insan kaynakları, evraklar, dosyalar alanında çalışan zaten ödüllendirileceksiniz. Yerinizde de değişimin kararı verilecek. Sadece zamanı bekleyeceksiniz. Bazı Başak Burçlarında da ben tek başıma iş yapmak istiyorum diyorsunuz ve bununla ilgili fikriniz var. E, ben derim ki şu an bu döneme değil de sanki Aralık'tan sonra bu kararı verirseniz daha sağlıklı. Evet, planınızı, programınızı yapın ama Aralık'tan sonra yapmanız sizin için daha sağlıklı. Şu an bu düşünceniz doğru. Şu an bunu gereksiz yere açmayın. İnternette yapın, YouTube'da yapın, ne bileyim e, online satışlar yapın ama şu an mekan açmanız için doğru bulmuyorum. Bir de e, devletin e, yer değişimi isteyen, yani ne bileyim Hakkari'deyseniz Van'a geçmek istiyorsanız, İstanbul'daysanız İzmir'e, bununla ilgili yazışmalar, evraklar ya da değişmesini istediğiniz noktalarınız sizin için doğru olacak ama hemen değişmeyecek. Yani şimdi insanlar doğru olacak diyorum. Mesela aa, ben değişmedim, neden tutmadı? Yani bununla ilgili başlangıçlarınız doğru zaman yapın. İstediğiniz noktanın da gitmeniz için doğru zamanda size geldiğinde evrak size doğru bir şekilde gelmiş olacak. Bir, bir de şöyle demişim bazı e, Başak Burçlarına. E, Zor, evet çok zorlu, zorlandık ama sizin için artı değerler, artı önemli fikirler, e, size artı evreler sağlayacak. Hiç korkma ve iyi şeyler senin hayatında güzellikle gelecek diyorum. Özellikle diz kapaklarınızla alakalı, diz, dizle ilgili sıkıntılarınız olabilir ve bunlar sizi çok fazla ağrıtı ve bars, basur ve bağırsak e, sindiriminizle ilgili sıkıntınız olabilir. Kontrol edin diyorum değerli e, Başak Burçları. Ee, şey demişim, çocuk istiyorsanız güzel bir karar ama acele etmeyin. Maddi biraz kredileriniz ve ödemeleriniz var. Bunlarla ilgili e, toparlayın. Ondan sonra zaten Allah size vermiş. E, sabredin, doğru enerji. Sadece ev borcunuz ya da krediniz ya da ne krediniz varsa bununla ilgili noktada biraz daha hani yüzde altmış daha rahatlayın, öyle karar verin istiyorum. Bir de bazı başaklarda köklerinizin köklerinden gelen miraslar ve uzun soluklu devam eden olaylar devam edecek ama haklarınızı alacaksınız. Sizde şu oluşmuyor. Ay on yıl geçti hala alamadım. Ay millet yirmi yıl otuz yıl bekliyordu alamıyor. Dur ne acelem var diye bizde yasa yavaş yavaş ilerliyor. Cinayet bilmem neler hızlı dava, yani hak mirasları hemen çözümlen e, yıllarca sürüyor. Yani daha öbür taraflar netliğe kavuşması gerekirken bunlar uzun sürüyor. Ee, bir de uzun süredir görüşmediğiniz dostlarınızla ilgili telefon ya da yemek yeme, sohbet etme, vakit geçirme gibi bir karar evreniz var diye not almışım. Evet, yükselen Ay burcunuzu mutlaka dinleyin. Size demişim ki buğday ya da toprak, yani hiç insanların ayak basmadığı yer olur ya, buğday ya da toprak, to- toprağa buğday ya da pirinç ya da e, bulgur atın demişim. Siz hani parayı e, tam alırken alamıyorsunuz ya. Yani insanların ayak basmadığı yere buğday, e, ne bileyim arpa, yani hayvanların yiyeceği bir şey atarsanız bu üzerinizdeki gözlerden kurtulacağınızı uyarı almışım. Yükselen Ay burcunuzu mutlaka dinliyorsunuz. Instagram'da astrolojiden ne haber ya da E Akkaya Official'ı takip etmek istiyorsanız günlük orada yorumlarım var, takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.